Yeni bir günde diş tedavimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Son seansta doktorumuz hazırlanan lamine dişleri yerine yerleştirecek.
Son seansın son dakikalarına geldik. Yani bitti dişler. Peki kişi merak ediyor. Dişimin üzerine bir tabakalar yapıştırıp gülüş tasarımı yaptınız. Bu düşer mi diye kişiler merak ediyor. En çok sorulan soru bu. Mikroskopla düzgün yapılan, düzgün yapıştırılan iş düşmez. Dişinizin bir parçası olur. Bunu çıkarmak ancak özel lazerlerle mümkün. Kaç sene bana hizmet verecek? Aşağı yukarı 10 yıl bizlere hizmet verir. 10 yıl sonra diş etleri çekildiği için uyum bozulabilir. O zaman belki değiştirmek gerekebilir. Yoksa 10 sene sonra bunlar zaman ayarlı değil, düşmüyor. Benim görevim tamamlandı. Ekip arkadaşlarım bazıları da görevini tamamladı. Bakalım saç, kuaför, makyaj, kıyafet finalde nasıl olacak? Çok merak ediyorum ve bunun günlük hayatımızdaki etkisini merak ediyorum. Bir dahaki uygulamalarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Size de geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Göstermiyoruz.
Ellerinize sağlık.
Gerçi finalde hep beraber bakacağız. Görüşmek üzere. Sağ olun. Haydi bakalım.